Compute It etkinliğimizde kaldığımız bölümden devam ediyoruz. 26. bölümde kalmıştık. Burada yapmamız gereken şey turuncudaysa sola gitmek, değil ise sağa gitmek. O işlem bittikten sonra yukarı gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir turu bitirmiş olacağız. Şimdi ilk turumuzu yapalım. Gri olduğumuz için sağ, ikinci tura yukarı gidip ikinci tura başlıyorum. Turuncu da olduğu için sol, yukarı, 2 bitti. Üçüncüye başlıyorum. Turuncu da olduğu için sol, yukarı. Dördüncüye başlıyorum. Sağ, gri de olduğu için sağa gideceğim. Sonra yukarı gideceğim. 4 tur bitti. Şimdi en son alttaki komutumuz kaldı. Onu da yapıp bu bölümü bitiriyoruz. Evet, iken. İken komutumuz ne işe yarar? Olduğu sürece. Burada ikenin yanında mor yuvarlak var. Mor yuvarlakta olduğu sürece biz sağa gideceğiz. O işlemimiz bittikten sonra yukarı çıkacağız. Morda olduğu sürece ben sağa gitmeye devam ediyorum. Ama şimdi sarıya geldi. Sağa gitme işlemim bitti. Çünkü mor bitti. Yukarı çıkıyorum. Az öncekinden bir farkı yok. Sadece tek komut değil, 3 komut var iken bloğu içerisinde. Şu an morda olduğu için o bloğu başlatıyorum. Sol, yukarı, sol. Tekrar mora geldi. Morda olduğu için aynı bloğu tekrar başlatıyorum. Sol, yukarı, sol. Yine mora geldi. Sol, yukarı, sol. Şimdi mora gelmediği için burası bitmiş oldu. Geliyoruz aşağı komutuna. Yeşilde olduğu sürece diyor sağa gidiyoruz. Eğer sağa gittiğimizde mora geldiyse aşağı gidiyoruz. Şu an mora geldi mi? Gelmedi. Tekrar sağa. Mora geldi, aşağı. Yeşilde olduğu sürece sağ, yine sağ, mora geldi, aşağı. Sağ, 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 aşağı. Sağ, sağ, aşağı. Sağ, sağ.
Evet, az önceki gibi sadece renklerin yerleri farklı. Yeşildeyken sağ, mordaysa aşağı. Sağ, aşağı, aşağı, sağ, aşağı, aşağı, sağ, aşağı, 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 sağ, aşağı, aşağı, sağ. Turuncuda olduğu sürece sağa gidiyorum. Turuncu bitti. Ne morda ne turuncuda, gride olduğu için aşağı. Bu bir turumuzun bittiği anlamına geliyor. Şimdi ikinci turumuza başlıyoruz. Morda sol, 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 aşağı. İkinci tur bitti. 3'e başlıyoruz. Sağ, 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 aşağı. 4'e başlıyoruz. Sol, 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 aşağı. 5'e başlıyoruz. Sağ, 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 aşağı. Bu bölümde morda olduğumuz sürece 3 sağ 1 yukarı yapacağız. Başka bir renge geldiğimizde sola gideceğiz ve işlemimiz bitecek. Morda olduğu için sağa giderek başlıyorum. 1, 2, 3 sağ, 1 yukarı. Yine mordayız. 1, 2, 3 sağ, 1 yukarı. Yine mordayız. 1, 2, 3 sağ, 1 yukarı. Mordayız. 1, 2, 3 sağ, 1 yukarı. Bu sefer morda değiliz. O yüzden döngümüz bitiyor. Direkt sola. Sağa gidiyorum. İlk komutum. Eğer pembede değilse yukarı çık diyor. Ama pembede mi? Pembede. Şu eğer bloğu anlamını yitiriyor. Sadece bize sola gitmek kalıyor. Sağa gidiyorum. Turuncuda değilse yukarı çık diyor. Turuncuda olduğu için o komutu es geçiyorum. Ondan sonra ne var? Sağ. Sağa gittim. Sonra yine turuncuda mı? Değil. O zaman yukarı çıkıyorum. Ondan sonra sağ komutum geliyor ve bitiyor. 3 defa tekrarlayacağız. Eğer pembede değilse sağ. İken komutunu olmadığı sürece anlamında kullanıyoruz. Şimdi gride olduğu için, yani pembede değil, o yüzden sağa gidiyorum. Sonra aşağı. Bir bitti. İkinciye başladım. Pembede değil, sağ, aşağı. Üçüncüye başladım. Yine pembede değil, sağ, aşağı.
55 defa tekrarlayacağız. Pembede değilse sağ. O 55 defa ilerlerken pembede değilse sağ. Ama zaten pembeye gelecek. O yüzden 55 defa tekrarlamamıza gerek kalmayacak. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü turumuz bitti ve biz pembeye geldik. O yüzden bu 55 defa tekrarlama işlemi burada bitiyor. Yukarı çıkıyoruz. İken komutumuz var. İken neydi? Olduğu sürece. Burada morda olmadığı sürece olarak kullanacağız. Morda olmadığı sürece sağa gideceğiz. 3 defa gittik ve mora geldi. O zaman iken komutunun işlevi bitti. Yukarı çıkıyoruz. Bölüm bitiyor. Morda olmadığı sürece aşağı sağ yap diyor. Aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ. 5 defa tekrarlayacağız. Şu kısmı. 2 defa aşağı var. Yapalım önce. Aşağı aşağı. Sonra turuncuya gelmediyse 2 defa yukarı çık diyor. Çıktım ve son komutumuz sol. Bir tur bitti. İkinciye başlıyorum. Aşağı aşağı. Turuncuya geldi mi? Hayır. O zaman yukarı yukarı sol. Aşağı aşağı. Turuncuya geldiği için 2 defa yukarı gitmiyorum bu sefer. Direkt sol. Dördüncüye başlıyorum. Aşağı aşağı yukarı yukarı sol. Aşağı aşağı. Yine turuncuya geldi. O yüzden eğer bloğunu es geçiyorum. Sola gidiyorum ve bitiyor. 8 defa tekrarlayacağız. Turuncuda değilse yukarı, turuncudaysa sağa gideceğiz. Şu an turuncuda mı? Evet. Sağa gittim. Turuncuda olmadığı için yukarı. Turuncuda olduğu için sağ. Yukarı, yukarı, sağ. Yukarı, sağ. İken komutumuz var. Eğer pembedeyse sol, hayır pembede değil yeşildeyse yukarı, o da değilse mordaysa sağ, ne pembede ne yeşilde ne morda değilse sarıdaysa aşağı sağ, hiçbiri ise direkt aşağı. Bakıyoruz. Hangisinde? Hiçbir renkte olmadığı için, gride olduğu için şu kısmı kullanacağız. Aşağı geldik. Pembeye geldi. Pembede ise ne yapıyoruz? Sol. Yine gride aşağı. Pembede olduğu için sol.
Aşağı, aşağı, aşağı. Sarıya geldik. Sarıdaysa aşağı sağ yapacağız. Aşağı sağ. Yine sarıda aşağı sağ. Yeşile geldi. Yukarı. Yine yukarı. Mora geldiği için sağ, sağ, sağ. Pembede olmadığı sürece aşağı gidiyoruz. Ama turuncuya gelirse sağ, mora gelirse sol şeklinde ilerleyeceğiz. Şu an gride. O yüzden aşağı gidiyorum. Mora geldi. Mora geldiği için sol, sol, sol. Aşağı. Turuncuya geldiği için sağ, sağ, sağ. Aşağı. Mora geldiği için sol, sol, sol. Aşağı. Turuncuya geldiği için sağ, sağ, sağ.